Oranı şey arada şey yapmış, tamam güzel kadın. Paramız yok ki Hayabusa şey alalım yani.
Yalnızca bir gölge olacak.
Aynen, çok büyük bir numarası yok ama işte Pixel Alicia hem tip olarak hem sarışınlık, bir de piksel piksel olmasına özen gösterdim. Birazcık piksellik de var. Bence Nick'imle uyuşuyor. Hatta dur şuraya önce bir küçük minik şöyle bir küçük saldırı alalım da. Şuna gel kankacığım. Akdeniz almışlar mı? Akdeniz akşamları. Çaldın mı birader ha? Çaldın mı lan? O ne diyor Allah? Oğlum Digi var ya. Oo, oo. Oğlum işte bak Duo Pire'nin zararı amına koyayım. Ya Duo Pire dedim yani bizim takımdaki diğer Duo Pire'ler. Yani bunların Duo olduğuna adım gibi eminim yani. Oğlum duvar yedim, çık çık. Helal yavrum benim be. Helal be. Kaplumbağa kardeş. Kaplumbağa kardeş.
İhanetin bedeli kan.
What the fuck dost? Gördüm gördüm. Gördüm baba. Baba place. Eyvallah, eline sağlık. Serdar gel ama şey Serdar diyorum lan. Furkan.
Mesele kazanıp kaybetmek değil. Mesele sadece
Saplayacağım kardeşim. Saplayacağım.
Gölgenin gücü bilgide.
Saplayacağım kardeş, saplayacağım. Hadi bakayım. Hemen şu ayakkabı tamam, bir de bunu al. Benim maviye mi gidiyor acaba? Arda yukarı ADC'ye gidelim Arda birazdan. Dur ben şu mavi alayım da. Bekle beni. Önce bir mavi alayım kanka. Kanka al alalım.
Aslında Gus'u da kesebiliriz ya.
Ninjalık sonu olmayan
Gus çok satmaya meyilli oynuyor şu an. Göremiyorum, o ayrı bir konu. Sorun yok da abi bunlar harbiden sıkıntılı ya. Allah'ım ya. Ben böyle takımın ya takımın derken yani şu ikisinin
Olmasaydı nasıl burada olabilirdim?
var ya, bu ikisinin ben kopyala demeyeyim şöyle. Ne diyor senin o bana mı diyorsun kanka?
Bir umut
Ulan tankla beraber oynuyorsun. Üstüne düşüyorsun bir de flame atıyorsun oğlum sen. Ben sana gelmem. Sevdin sana gelmem. Kestim galiba onu. Çalmak için oynamadım. Belki kaçar diye oynadım. Hani belki kaçar belli mi olur abi? Gold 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 kule al, kule kule alalım. Sonra kaplumbağayı alalım. Sus lan oe. Evet.
Aklın ve zaferin yolu ninjalık.
Kendini bilemedin onu bana diyemedim. Oe biliyor musun? Serdar sen biliyordur lan. Oe diye biri var. Bu şey yapıyor. Amerika'da ürün alıp satıyor böyle ikinci el falan filan. Çok ucuz alıyor, biraz pahalıya satıyor. Biliyorsun değil mi onu? Çarpım yok. <laughs> Oe. Ulan güzel kısaltma ya. Ben bundan sonra onu kullanacağım yani. Çok kullanacağım. Benim mavim çaldılar baba.
Şey inancı.
Aynen aynen. Meşhur E. O E. Lan alev atışını atmasan kesiyordum bu arada. Gel. Ye bakayım bunu. Sen öldün mü lan? Aa, benden niye kalmadı lan o? Neyse ya. Seni benim var. Hepimiz. Argus. Yok Argus diyorum ya. Alfa gelecek. Hop 1 2 3 4. Hop 1 2 3 4. Bir tane güzel temiz. Sort kankam. Ya şunun tükürüğüne var ya ben. Ultin yok mu lan?
Baba Place, Baba Place. 20 dolar alıp 500'e satmıştı bir önünde. Aynen güzel sarıyor lan videoları. Aynen güzel. Karşı mavi var.
Görecekleri şey yalnızca bir gölge olacak.
Severiz. Karşı mavi oynarım bu arada MS Park'ta. Tamam.
İnancım olmasaydı nasıl
Hadi bırak bu işleri. Hadi dostum. Ben bu hikayeyi. Nerede o karşıdaki Abuzittin? Geliyor bence. Arkandan geliyor. Dur bakayım.
gölgeler
Oğlum. Bam bam. Sen de orası. Güzel. Free'ydi. Neyi? Abuzittin Lord'a girmeyi biliyor. Kaplumbağaya girdim.
karanlıkta bir umut var.
Bedigi var. Bir Moskova ulti attı ama bu tarafta değil. Çarpıma 2 saniye var. Bu da bende kalır herhalde. Hop ben. Şu Digi'ye saldıralım ya. Şu Digi'yi bir oyundan bitirelim ya.
Ulti hazır değil.
Oğlum. Hop selamun aleyküm. Ha, Lucas altta gidiyor lan. Lucas. Come here. Şöyle random yersen. Hop sok sok sok. Oğlum lan ne? Bunda bir yetenek mi var oğlum böyle? Yetenek kullandırmıyorum. Hop sıktım kanka. Bana tükür oğlum. Gölgem gelirse keserim diyeceğim. Onu güzel.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Git lan oğlum. Lan o attım Q'ya bak. Allah'ım W'ye bak. Neyse yorum yok. Yorum yok. Gayet iyi.
Aklın ve zaferin yolu
Bu karşı orman nerede lan? Ormanla tecavüz ediyorum sürekli.
başka bir
Yok yani adam. Kendine ulti aç lan.
Düşman katledildi.
Mesele kazanıp kaybetmek değil. Mesele sadece inanç.
Düşman seri katile bağladı.
Oğlum bunlar hala ölüyorsunuz mu lan? Kim ölüyor? Arda niye ölüyorsunuz lan Arda? Kanka iyi farmladık aslında. Ölmemeniz lazım ama. Moskova altta mı? Lan.
Ya oğlum çok sekti ya. Allah kahretsin. Bir de ilk de fake yemediler. Fake yeselerdi.
2'de 2. Bir kule yıktı. 3'te 3.
Rakip madde olmuştu 3. Oğlum Lord'a girmesinler ha. Lord almasınlar. Moskova girmedi değil mi? Girmedi. Güzel, tamam. Ben bir mavi... Aa oğlum girelim lan biz Lord'a. Gir gir Lord'a gir, geliyorum ben ya.
Ninjalık sonu olmayan bir eğitimdir.
Saldır saldır. Digisi yukarıda zaten, onu keser herhalde. Bak bak bak. Mia, oğlum, dur lan. Mia ölecek ama. Bak Reza, Mia her türlü ölecek ha. Bu harbiden yargıç mı lan? Bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten yargıç çok büyük problemler var. Bak bu oyunu hakimler, savcılar, memurlar oynamasın abi. Vallahi diyorum bak. Çok böyle ampute, zihinsel engelli, bedensel engelli birçok insan var ya bu oyun oynayan öyle. Öldün galiba ya. Onu kesersin herhalde, güzel. Temiz, Word.
İhanetin bedeli
Geliyor mu oraya?
Seri katile bağladı.
Baba. Vaa. Çinci. Adam oyunları ciddiye almadan oynadığı için.
İki tarikatı birleştirecek kişi ben olmalıyım.
Takımın bir kule yıktı.
Değil mi? Harbiden bak şu memur tayfası bak harbiden öyle yani. Problem ama. Allah'ını satayım, öldüm ben.
Tek şey inanç.
What the fuck? <laughs> Ultiyi nereye attı?
Herkes kendi şeytanını
Ben bu canla şeye girsem ölür müyüm? Belki. Deneyelim. İyi, küçüğü kestiysem ölürüm.
gölgenin gücü.
Lan GTA 6 ne kadar olacak lan fiyatı? GTA 6'nın fiyatı. Alıp oynanılır mı lan? Sarar mı sizce? Bir arkadaşım diyor ben diyor 3000 de olsa diyor alacağım diyor.
Son görecekleri şey
Belki online modda sararsa eğer belki ben de alırım. 60 dolar. 60 dolar mı? 60 dolar kaç para lan? Öldün. Bire ananı satayım ya. Ballı. 60 dolarsa ucuz. Baba fena oynadım ya.
Buradaki red'i kim aldı? Kanka.
Her zorlukta bir umut var.
Anasını satayım. Oğlum ya göt kadar adam 2000 ne? 2400 liraya ucuz diyor reis, para çok. <laughs> Oğlum, Allah'a şükür. Hani çalışınca rahatlık var biraz. Hani anladın mı? Gerçekten rahatlık var. Hani bir para akışı var ya sürekli. O yönden güzel kanka kardeşim canım. Oğlum 60 dolar harbiden <laughs> 2400 lira mı? O kadar olmuyor musun? 60 dolar kaç TL? 2325 TL'ymiş. ADC dik. Oğlum harbiden ya. Bak ben böyle maçları yenilmek istemiyorum. Çıldıracağım ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Harbi sen oyunda benim.
Kuleniz yıkıldı.
Kaça kaç oynuyor? 8-9 oynuyor. Hiçbir şey bilemiyorum. Oyun başından beri şeyle oynuyorum. Şuna verirsem sevsinler beni. Şuna verirsem dediğim bir şey yani. Çok fena sapladım ya. Oğlum ne yaptınız lan? Oğlum Lord gitti sanki. Çarpım yok. Güzel darladım. Helal lan. Arda harbi iyi darladın ha.
Ustanın emrine amadeyim.
Oğlum Moskov bitiriyor oğlum oyunu.
İhanetin bedeli
Oğlum buna var ya. Ya. Oğlum çok vuruyor lan bu.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil. Toplan.
Kuleyi de açamayacak. Allah'ım şaka gibi ya. Oğlum ultiyi çok iyi açıp o minyonları kesmen lazım. Oğlum minyonu kes. Ya. Ya oğlum Furkan amına koyayım ya. Böyle soksam biraz sana. <laughs> Amına koyayım ya. Oğlum minyona niye vurmuyorsun lan? Minyonu ileride tutsa.